Cildimizin bakımlı ve güzel olması özellikle biz kadınlar için çok önemli. Lekelerin olmadığı, siyah noktaların yok olduğu, sivilce problemlerinin bittiği, pürüzsüz ve sıkı bir cilt için birçok şey deniyoruz. Fakat merak etmeyin, bugün yapacağımız maske ile az önce saydığım tüm sorunlar çözülmüş olacak. Aspirin kullanacağız bu maskemizde. Aspirin cilt üzerinde oldukça etkili. Hem cansız hücreleri arındırıyor hem de leke ve çilleri tedavi ediyor. Ayrıca cildin sarkmasını da önlüyor. Siz de doğal yöntemlerle cildinizi güzelleştirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu maske ile ışıl ışıl ve parlak bir cilde kısa bir sürede kavuşabilirsiniz. Bir yumurta sarısı, iki adet aspirin ve bir tatlı kaşığı da bal kullanıyoruz bu maske için. iki tane aspirini küçük bir kaseye alıp üzerine sadece bir iki damla su ekleyerek aspirinleri güzelce eziyorum. Bakın bu şekilde olacak. Kesinlikle sulanmaması gerekiyor. Şimdi bunu yumurta sarısının içine ekliyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı da bal ilave edip güzelce karıştırıyorum. İsterseniz bir fırça kullanarak, isterseniz parmak uçlarınızla maskeyi cildinize sürün. Tüm yüzünüze sürdükten sonra beş dakika bekleyip ardından kalan maskeyi de ikinci kat olarak tekrar yüzünüze uygulayın. Bu maske cildinize gerçekten çok iyi gelecek. Videonun başında da söylediğim gibi aspirin sivilce ve siyah nokta oluşumuna engel oluyor. Ayrıca cilt sarkmalarına karşı oldukça toparlayıcı bir özelliği var ve cildi de besleyerek yumuşatıyor. Gözeneklerin temizlenmesini sağlıyor ve bununla birlikte leke, sivilce izi ve çilleri de düzenli kullanımlarda gideriyor. Yumurta sarısı da cildin yumuşacık ve pürüzsüz olmasına yardımcı oluyor. Ciltteki fazla yağlanma problemine çözüm oluyor. Düzenli olarak kullanıldığında sivilce ve aknelerin oluşumunu engellediği gibi var olan sivilce ve lekelerin yok olmasını sağlıyor. Maske eklediğimiz bal sayesinde ise cildimiz ölü hücrelerden arınıyor. Bal cildi nemlendiriyor ve cildin yaşlanma etkilerini geciktiriyor. Tüm yüzümüze bir kat sürdükten sonra şimdi ikinci kat uygulamasını yapıyoruz. Sonrasında ise on beş yirmi dakika bekledikten sonra yüzümüzü önce ılık, sonra soğuk suyla yıkayacağız. İlk uygulamada bile etkisini göreceğiniz ve hepinizin evinde bulunan malzemelerle kolayca hazırlanan çok güzel bir maske bu. Umarım siz de deneyip memnun kalırsınız. Bu arada kanalıma abone olup değerli yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.